Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Bugünkü Clash of Clans videomuzda dostlarım köy binası 14 gelmeden önce adamlar son bombayı patlattılar dostlar. Bildiğiniz Clash'ı baştan sona komple değiştirdiler. Sizlere mükemmel ötesi haberler getirdim. Burada gördüğünüz üzere 7 Nisan 2021 oyun güncellemeleri, özellikle köy binası 4, 5, 6, 7, en önemlisi ise 8. 9. 10. ve 11. belediye binasına sahip oyuncular dikkatlice izlesinler bu videoyu. Sonunda garibanın yüzü güldü diyerekten arkadaşlar yavaştan başlayalım. Uzun bir video olacak arkadaşlar. Özellikle köy binası 4'ten ve köy binası 11'e kadar sahip olan oyuncular iyice izlesinler. Özellikle onları ilgilendiriyor. Bu yüzden de fazla uzatmadan arkadaşlar hızlıca güncelleme haberlerini verelim. Şimdiden sizlerden güzel bir motivasyon ve destek like'ı bekliyorum. Bir 3500-4000 like gelirse çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada yine evde değilim. Yine green screen yok arkada. Yani arkadaşımızın evine geldik. Sıkıntı yok. Yine tam gaz devam edeceğiz. Şimdi oyun güncellemeleri 7 Nisan 2021 çok yakında. Merhaba şef. Sadece buradaki güncellemeler değil arkadaşlar. Bir de ekstra size söylemem gereken, göstermem gereken güncellemeler var. Oyun ve klan arama kısımları komple değişti. Haberiniz olsun. Artık klan arama işi daha basitleşecek arkadaşlar. Şimdi çok yakında merhaba şef, Clash of Clans'taki ilkbahar güncellemesi için bir sonraki tur ön izlememize tekrar hoş geldin vesaire vesaire. Buralar arkadaşlar çok fazla değinmeyeceğim çünkü önemli olan alt kısımlar. Şimdi burada diyor ki düşük ve orta belediye binası oyuncular için oyun değişiklikleri, yaşam kalitesi iyileştirmeleri ve diyor ki maliyet düşüşleri, özellikle inanılmaz bir maliyet düşüklüğü var arkadaşlar. Diyeceksiniz bu ganimetler ne? Bildiğiniz oyunu bedava yapmışlar ya. Tabii lafın gelişi. Burada espri yapmış, demiş ki bu yüzden şapkanızı ve inşaatçı çekicinizi tutun ve gidelim. Başlangıç zorlukları. Şimdi arkadaşlar burada başlangıç zorlukları dediğimiz şey şuradaki biliyorsunuz sezon sonu mücadelelerimiz arkadaşlar. Bu mücadeleler herkes için aynı. Hiç kimse için değişmiyor. Şimdi bu mücadelelerde herkes için aynı oran veriyordu. Bu değişti artık. Diyor ki başlangıç biletinde kazanılacak bazı nefis cazip ödüller var. Rune Gold, yani altın artık arkadaşlar. Rune Gold dediğimiz şey bu altın rünü ve yapı kitabı, yani inşaatçı kitabına kadar başlangıç kartı ödül yolunda oyuncuların tamamlaması için 500 puana ihtiyaç var diyor. Evet doğru, 5000 puana kadar ihtiyacımız var. 500 dedim yanlışlıkla. Bir oyuncu 7. seviye belediye binasını yükselttiğinde tüm sahipsiz ödülleri otomatikman toplanacak. Sahipsiz dediğimiz ödüller ne oluyor arkadaşlar? Şimdi hemen olayı basit bir şekilde anlatayım. Örnek vereyim, köy binası 4, köy binası 5 olan arkadaşlarımız bu ödüllerin hepsini toparlayamıyordu, yapamıyordu arkadaşlar. Bazı mücadeleleri istese de bitiremiyorlardı. Bu sebepten dolayı arkadaşlar sıkıntı, çok fazla şikayet vardı. Dedi ki artık köy binası 2'den 6'ya kadar yapabildiklerini yapacaklar. Köy binası 7'ye geçtiklerinde otomatik o yapamadıkları komple hesaplarına gelecek diyor. Bu ilk güzel haberimizdi. İkincisi ise maliyet düşüşleri. Zaten en önemlileri bunlar. Zaten bunlar oyuna geldikleri zaman göreceksiniz de bu maliyet düşüşleri inanılmaz derecede güzel. Demiş ki bu güncellemede oyuncuların köylerini daha hızlı yükseltmelerine yardımcı olmak amacıyla çeşitli yükseltme süreleri ve yükseltme maliyetleri için bir dizi indirimler sunuyoruz. İndirimlerin tam listesi aşağıdaki kontrol edin diyor. Tamam, şimdi birçok arkadaşımız daha ben köy binası 11'e yeni geçtim, köy binası 10'a yeni geçtim, abi ne köy binası 14 gibisinden bir ton yorum aldım. Yani merak etmeyin, adamlar harbiden diyorum bildiğiniz oyunun fiyatlarını yarı yarıya indirmişler ya. Öyle söyleyeyim. Bak burada azaltılmış eğitim süreleri. Buz golemi mesela çok kullanılan golemler arasında arkadaşlar. Zaten iki golem var. En çok da buz golemi kullanılıyor. Bir üretim maliyeti arkadaşlar 360 saniyede çıkıyorsa bu 300 saniyede çıkıyor artık. Aynı şekilde cadının üretimi arkadaşlar 360 saniyeden 240 saniyeye düştü. Süper cadının ise arkadaşlar 1200 saniyeden 800 saniyeye düştü üretim maliyetleri. Bu gayet güzel. Duvar maliyetleri özellikle köy seviye arkadaşlar 12. Şuradan göstereyim, seviye 12, ben 11'den 12'ye basıyorum. Bu seviye 12 köy binası 11'ler için arkadaşlar. Seviye 11'den 12'ye yükselttiğiniz zaman normal şartlarda 3 milyon istiyor ya, artık 2 milyon altın ve iksir isteyecek. Aynısı köy binası 13'te de var arkadaşlar. 5 milyon altından 4 milyon altına düşürmüşler. Bu gayet güzel rakamlar arkadaşlar. İndirim yapmaları çok ama çok güzel. Şimdi daha devam ediyoruz. Daha bir ton şey var. Burada düşük ve orta belediye, yani köy binası 4'ten köy binası 11'e, 12'de var da 12'yi çok kapsamıyor arkadaşlar. Köy binası 4'ten köy binası 11 diyorum özellikle. İngilizceden Türkçe'ye çeviri olduğu için bazen arkadaşlar devrik cümleler olabiliyor. Oyuncuların her zamankinden daha hızlı bir şekilde yükseltmelerine yardımcı olabilmek için ikinci seviye belediye binasından 11. seviye belediye binasına kadar tonlarca maliyet değişikliği uyguladık. Ve en büyük indirimler ise arkadaşlar köy binası 7'den köy binası 10'a. Şimdiden sizlerden bir yorum isteyeceğim. Köy binası seviyeniz kaç? Yorumlar kısmına yazın. Bir seviyenizi öğreneyim ben de arkadaşlar. Ki çoğunlukla köy binası 7'den köy binası 10 seviyesi arasında oluyor arkadaşlar. Adamlar da bunu bildiği için böyle bir indirim maliyetine girmişler. Şimdi Town Hall, yani köy binası demek arkadaşlar. Köy binası 2 için yükseltme zamanlayıcıları %60 düşürüldü. Bu gayet güzel. Yükseltme zamanlayıcıları dediğim şey bu yükseltme maliyetler arkadaşlar. Hızlı bir şekilde artık yükseltebileceksiniz. Eğer güzel bir destek gelirse ben sıfırdan köy binası 14'e seri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Ramazan ayında güzel tutacağını düşünüyorum. Önümüzde Ramazan biliyorsunuz ki dolu dolu geçsin diye arkadaşlar. Günde 2 videoda atmayı düşünüyorum. Sıfırdan başlayalım mı sizce? Bunu yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Laboratuvardaki erken birlik yükseltmeleri önemli ölçüde azaltıldı. Yani erken birlik yükseltmelerinden kastı ne? Yani bir şeyi yükseltiyorsanız onun örnek vereyim, Pekka 8 günde mi yükseltiliyor? Artık 6 günde yükseltilecek. Bunun gibisinden bir örnek verdim. Ve burada diyor ki 1. seviye ve 50. seviyeler için Barbar Kral, Okçu Kraliçe için yükseltme maliyetleri önemli ölçüde düşürüldü. Yani örnek vereyim, siz 200 bin altına yükselttiğiniz Barbar Kralı artık 150 bine, 150 bine yükselttiğinizde 130 bine yükselteceksiniz. Yani indirimli bir şekilde artık yükselteceksiniz. Bunda da güzel bir şekilde yardımcı olmuşlar. Belediye binası 13 maliyetleri büyük ölçüde değiştirildi diyor. Burada belediye binası 13'ü eklememiş arkadaşlar Supercell. Acaba ne kadar bir değişiklik var? Orası da ayrı bir konu. Merak edeceğiz artık Yapacak bir şey yok. Hemen alta inelim. Burada diyor ki maliyet değişikliklerinin dökümü için aşağıdaki tabloya bakın. Yüzdeler her köy binası düzeyine uygulanan indirimlerin kabaca ortalamasını gösterir. Maliyetlerin duvar içi geçerli olmadığını lütfen unutmayın. Ne? Ne? Yani sen koskoca güncellemeyi getiriyorsun ve duvar için indirim getirmiyor musun? Galiba arkadaşlar anladığımız kadarıyla sadece maliyet azaltımı köy bina inşaat, ne diyorum lan ben? Duvar maliyeti azaltma sadece 12. seviye duvar ve 13. seviye duvar için geçerli olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani buradaki duvarlar için geçerli değilmiş. Şimdi bakalım, belediye binası 4 iseniz altın maliyetleri, yani yükselteceğiniz, örnek vereyim bir top, bir büyücü kulesi, bir ne bileyim havan topu falan %1 daha artık ucuz. İksir maliyetleri ne olur? Laboratuvardaki yükseltmeler, kışlalar vesaire vesaire. Onların yükseltmelerinde ise %7'lik bir indirim var. İnşaatçı binası 5 iseniz %3, %26 çok ciddi bir oran arkadaşlar. Köy binası 5 olan arkadaşlar yine iyisiniz bak ha, laboratuvardaki vesaire yükseltmeleriniz yine indirimli olacak. Burada örnek vereyim inşaatçı belediye binası 6'da %8'e %8, bu kadar bir yüzdelik artış yok. Gelelim 7, 8, 9 ve 10'a. Bakalım. Köy binası 7 bir oyuncu altın maliyeti %17 düşüyor. İksir maliyetleri ise %24 düşüyor. Bu ne demek? Artık örnek vereyim basacağı bir iksirle, örnek vereyim bu ordu kampı olabilir, kışla olabilir, herhangi bir şey %24 daha ucuz. Bu gayet iyi. Onun dışında zaten kara iksir maliyetlerinde görüyorsunuz %50, %45, %33, %32. Gayet iyi. Köy binası 11'de birazcık daha bu yüzdeler düşürülmüş. Köy binası 12'de arkadaşlar görüyorsunuz yine %1, %2. Peki ben köy binası 9'a geçtiğim bir hesabım vardı hatırlarsanız. Burada bir köy binası 9'umuz var. 1 saat içerisinde neredeyse 3 inşaatçımız boşalacak. Ben beklemeyeceğim büyük ihtimalle. Hazırken şimdi basabiliriz arkadaşlar. Hatta şöyle 20, şunu da bitirelim bak, 21, şunu da basalım 21, gayet güzel. Altına ihtiyacım yok, elmasa da ihtiyacım yok. Bu arada elmaslarla ilgili bir değişiklik daha var, onları da inşallah sizlere söyleyeceğim. Galiba şu an altınımız yok arkadaşlar, altın da kasmam gerekecek, sıkıntı değil. Videonun sonunda inşallah onları da iki saldırıda halledeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar laboratuvar süreleri ve oluşturucu seviyeleri. Oluşturucudan kastım inşaatçı binası seviyeleri. İnşaatçı binası diyorum bu arada, inşaatçı binası dediğime bakmayın. Hani inşaatçı binası <laughs> şunlar oluyor arkadaşlar. İnşaatçı yükseltmeleri, inşaatçı kulübesi yükseltmeleri. Mesela ben örnek vereyim. Köy binası 9'um ya. Kaç 6 gün 12 saatte yükselteceğim mesela buradaki x sayını. Şurada mesela ne diyor o köy binası 9 için %20 daha düşük olduğunu düşünsenize. Bunu artık 5 gün 6 gün gibi bir sürede artık 5,5 günde falan yükselteceğim. 5 gün bakayım, düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Aynen 5 gün gibi bir sürede arkadaşlar yükselteceğim. Hani 6 gün 12 saat nerede? 5 gün nerede? Yani kabataslak bir hesap yaptım. Hani aynı şekilde laboratuvar yükseltmeleri de bu şekilde olacak. O zaman ben ne yapıyorum? Güncellemeyi bekliyorum. O yüzden buradan bir günlük bunu basayım ben. Mantıken. Bir de bunu basayım.
Gayet iyi. Bir saldırı yaparım abicim. Şuradan gider altın maltın ıvır zıvırları basarım. Başka ne gelmişti yeni bir şey? Ha şuradaki hava soğuması gelmişti. Onu da basayım ben en iyisi. Kaldı bir inşaatçımız. Onu da şuradaki inşallah ya kraliçeye basarım. Bakayım bir şeyimiz var mı basabilecek? Yokmuş, şu an bir şeyimiz yokmuş. Onları sonra basarız. Buradaki artık yükseltme seviyelerini, yüzdelerini siz videoyu durduraraktan bakabilirsiniz. Şimdi yeni oyuncular için çeşitli maliyet ve zamanlayıcı indirimleri. Arama maliyetleri köy binası 1'den köy binası 8'e kadar düşürüldü. Ana köy arama şu oluyor arkadaşlar, eşleşme bul diyor ya. Eşleşme bullar arkadaşlar köy binası 1'den köy binası 8'e kadar değiştirildi. Seviye 1 ve 2 barbarların eğitim maliyeti 25 40'tan 15-30'a kadar değiştirildi. 25 dediği şey arkadaşlar bir seviye barbar için geçerli. 40 dediği ise arkadaşlar 2 seviye barbar için geçerli olan maliyetler arkadaşlar. Bu köy binası 1 ve yani köy binası 2, köy binası 3 olanları etkiliyor. Haberiniz olsun. Yani birinci seviye ve 4. seviye iksir toplayıcıları altın madenlerinin depo kapasitesi 2 katına çıkarılmış. Böylece 3 saat sonra kapanmazlar. Ne alaka bir şey yazmışlar buraya. Yani maliyetleri falan arttırmışlar. Bunlar köy binası arkadaşlar 1, 2, 3, 4 için geçerli, öyle söyleyeyim. Yani isterseniz buradan durdurup sizler de bakabilirsiniz. Bizim için önemli olan büyük ihtimalle oyuncu kitlesinin köy inşaatçı binası diyorum sabahtan beri. Köy binası 5'ten arkadaşlar köy binası 13'e kadar olan kısım. Yani köy binası 5 çoğunlukludur. Hani köy binası 4 ben hiç görmedim. Köy incelemeleri de o kadar yaptım. Yani hiç köy binası 4 neredeyse görmedim arkadaşlar. Şimdi burayı ekran fotoğraflarıyla destekleyeceğim. İşe alım aracı. İşe alım aracı ne? Oyuncular yeni üye bulma özelliğini kullanırken kullanıcı deneyimini iyileştirmeye yardımcı olmak için bir dizi değişiklik yaptık. Artık oyuncuların yeni üyeleri bul özelliğinde arkadaşlar önerilmeden davet almaları mümkün. Önerilmeden davet alma dediğimiz olay şey arkadaşlar tamamen şuranın zaten ekran fotoğraflarını destekleyeceğim. Biliyorsunuz klanlar arkadaşlar burada mesela klan savaşları, klan savaşı ligi ve kupa kazan arkadaşlar tam bizlik klan gibisinden. Mesela bunları aratarak da mesela klan kısmına giriyorum. Gelişmiş seçenekler diyorum ve ben burada mesela klan savaşında iyi bir klan, ondan sonra klan savaşı liginde iyi bir klan, bir de bağışı yoğun olsun diyorum. Arat diyorum. Bana bu klanları öneriyor mesela. Aynısını profil içinde geçerli olacak ve artık bu şekilde arkadaşlar davet alın ve biz klanlara önerilelim. Mesela bana şu an kimse önerilmiyor. Bak bu oyuncu iyi diyor. Mesela bu önerilme olayı yok. Artık mesela bizim klana uygun oyuncuları arkadaşlar önerilerden bulabileceğiz. Haberiniz olsun. Davet al ve davet yok olayı da geliyor zaten. 3 tane seçenek sunacak bize. Bu 3 seçeneğe göre biz de kendi profilimizi ayarlayabileceğiz. Yeni üyeler bul özelliğinde önerilmeyi seçen oyuncular önerilmeye devam etmek için her hafta hala bir klan aradıklarını doğrulamalıdır. Yani bu ne demek oluyor? Bir oyuncu klan bulsa bile arkadaşlar o klanda devamlılığını sürdürebilmesi için bu ne oluyor arkadaşlar? Hemen size anlatayım. Hani bir klan buldunuz diyelim. O klanda kalıcı olup olmadığınız daha belli değil ki, değil ya. Bunu zaman gösteriyor. Adamlar da diyor ki hala önerilmeye devam etmek için diğer klanlar tarafından sizlerin profili önerilmeye devam etmesi için klan aradığınızı vesaire gösterebileceksiniz. Yani yeni klan buldunuz, önerilmeniz gitti falan vesaire yok. Haberiniz olsun.
Bir klana katılma davetleri artık 2 hafta sonra sona eriyor. Bu bir kişinin çok eski bir davetten beklenmedik bir şekilde bir klana katılması durumunda önleyecektir arkadaşlar. Ha, kısacası arkadaşlar sizler önerileceksiniz klanlara, klanlar da sizi öyle o şekilde bulacak. Yani globale kaldırdılar ya, adamlar sırf globalin yerine getirebilecek önerilme, klan bulma yöntemleri yapıyorlar. İlk yaptıkları bu yöntem o kadar işe yaramadı. Bu mesela şuradaki klan savaşları vesaire düzenleme kısmı var ya, bu çok işe yaramadı. Adamlar yeni bir sistem getiriyor. Bunu zaten yeni güncellemeyle göreceksiniz. Bir de yeni başarılar var arkadaşlar. 3 tane yeni başarı getiriyorlar. Kuşatma paylaşımı, yani kuşatma makinesi bağışlama görevi getirecekler. Süper birlikler bağışlama görevi getirecekler. Bir de çok oyunculu savaşlarda silahlı belediye binaları yok etme görevi getirecekler. Oynanış değişiklikleri de var arkadaşlar. Kahramanlar veya binalar üzerindeki güçlendirmeler yükseltme başladığında artık iptal edilmeyecek ve arka planda çalışmaya devam edecek. Mesela bu ne oluyor arkadaşlar? Yani bir şey yükselttiğinizde iptal etme var ya, artık galiba o kalkıyormuş bunun dediklerine göre. Bunun dediklerine göre ben onu oradakini okuyorum. En önemlisi de arkadaşlar şu üçüncü madde, devam eden bir laboratuvar yükseltmeniz var. Siz laboratuvarı yükselttiğiniz zaman o mesela örnek vereyim, siz şuradan, ben mesela şuradan hemen laboratuvara bastığım sürede 9 saat kalmış ya yıldırım büyümün. Bu yıldırım büyüsü duruyor. Bu laboratuvarın yükseltmesi bittikten sonra bu yıldırım kalan süresi devam ediyor. Artık bu öyle değil. Siz bu laboratuvarı yükselttiğiniz zaman arkadaşlar yükseltme sırasında da önceden bastığınız büyü, birlik ne varsa yükseltmeye devam edecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Öğretici de dediği arkadaşlar şurada alıştırma kısmı var. Bu alıştırma kısımlarına yenileri eklenecek, haberiniz olsun. Bunu söylüyor. Daha da başka bir şey yok zaten. Bir de alıştırma modunda seviyeler artık sadece seviye ile aynı belediye binasında mevcut. Bunu anlayamadım. Bunu anlayan varsa zaten yazsın yorumlara. Bu başarılar dediği şey oyuna ilk eklendikleri sırayla değil, daha mantıklı bir sırayla ilerliyor. Bu UI dediği şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Bu ilk şeyi de bilmiyorum. Hani her şeyi bileceğiz diye bir şey yok. Galiba global olmamanın sorunu artık. Hani global olamıyoruz bir türlü arkadaşlar. Supercell bizi global partner yapmıyor. Yani yapacak bir şey yok. İnşallah bir gün oluruz da güncellemeleri düzgün bir Türkçeyle sizlere sunabilirim. Artık eğitim ekranında eğitimi bitir düğmesi basıldığında bir onay penceresi gözükecektir. Bu şey gibi. Şurada birlikleri arkadaşlar bitir var ya elmastan direkt tak diye bitiriliyordu. Artık bunu bitirdiğimiz zaman bize elmasla gerçekten bitirmek istiyor musun gibi bir soru soracak. Biliyorsunuz ki laboratuvar yükselttiğimiz zaman laboratuvarın içine vesaire bakamıyorduk ya arkadaşlar. Bunun için artık bakabileceğiz. Bir de şurada normal DBS, yani DBS dediğimiz arkadaşlar hasar puanı ayırt edebilmek için şey diyor ya, bu belediye binasındaki zehir ile normal şeydeki zehri ayırıyorlar arkadaşlar galiba. Bunu simgelerini falan değiştireceklermiş. Zehri büyüsünün simgelerini değiştireceklermiş. Ben onu anlıyorum. Bir de bunu arkadaşlar hani animasyon güncellemesi vesaire yapacağımızı söylüyorlar. Bu çok önemli değil. Oh, sen şaka yapıyorsun. Diyor ki bir kaynak ödülünü talep ederken kaynak ödülü klan kalesindeki örnek vereyim arkadaşlar. Klan kalesindeki olan kaynaklar oluyor veya şuradaki kaynaklar vesaire oluyor ya. Bunları toparladığımız zaman arkadaşlar hani örnek vereyim. Adamlar diyor ki Şuradaki ne demiş? Eğer oyuncu ödülünü sadece bir kısmı için yeterli depolama alanına sahipse o bir kısım dediğimiz var ya, örnek vereyim, adamın 3 milyon altın deposu var. Bunun 2,5 milyonu toparlamak istiyor. Sadece 500 bini gelecek ya. Bu 500 bini arkadaşlar geliyor. Geri kalan da elmas olarak size geri veriliyor arkadaşlar. Bu gayet güzel. Yani 5'te 1'i kadar örnek vermiş zaten. Bir oyuncu kaynaklarının %20'sini alırsa 4 mücevher alır. Yani 5'in %80'i arkadaşlar. Burada matematiksel olarak da siz de hesaplayabilirsiniz. Bir sezon sona erdiğinde sezon kilidi açılmış ancak talep edilmemiş tüm ödülleri otomatik olarak talep edecektir. Yani örnek vereyim, siz sezon sonu ödüllerinizi toplamadığınız sezon bitti ya, onlar gidiyordu eskiden. Artık onları otomatik kendisi alacak arkadaşlar. Ve elmas olarak eğer varsa örnek veriyorum altın rününüz var. Altın rünü toparlayamıyorsunuz ya, onun elmas karşılığını size verecek. Bir oyuncu maksimum seviyeye yakınsa ve belirli sayıda duvarı veya bina yükseltmeyi gerektiren bir mücadelenin gereksinimlerini tamamlayamıyorsa yalnızca yükseltilebildikleri kadarını tamamlamak zorunda kalacaklar. Örnek vereyim arkadaşlar, diyor ya mücadele görevlerinden 10 tane duvar bas, 5 tane duvar bas gibisinden. Eğer adam full seviyeyse ve bu mücadeleyi yapamıyorsa otomatikman kendisi yapacaktır diyor bunu. Hani oluyor ya, diyor ki mesela 5 tane çalı çırpı kaldır, 5 tane duvara bas, git şu kadar barbar kral öldü gibi gibi şeyler mesela örnek veriyorum. Ya da bu gibi taleplerde bulunan görevler varsa otomatikman kendisi alacaktır. O görevleri otomatik bitirecektir. Burada görünmezlik büyüsü için klan oyunları ve gold pass zorlukları yazmışlar. Bunu anlayamadım. Birlik ve büyü ile kazanma savaşları ile ilgili tüm sezon mücadelelerinde savaş başına gereken miktar 1'e düşürdü. Bunu da hiç anlayamadım arkadaşlar. Bu iki maddeyi anlayamadığım maddeleri sizler eğer anladıysanız yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Şimdiye kadar güncelleme ön izlemesini memnun kaldığınızı umuyoruz. Yarın belediye binası 14'ten daha fazla haberler için Clash Tuber kanalını takip edin diyorlar. Gerçekten güzel güncellemeler var arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim bu güncellemeleri. Bence burada güzel bir köy var arkadaşlar. Hazır bu saldırıyı yapıp da şu iki inşaatçımı da basmak istiyorum aradan çıksın diyerekten. Nasıl bir saldırı izleyebilirim? Tabii ki de şuradaki kraliçenin olduğu kısımdan şunu yollayayım abicim. Bir de şunu atarsam gayet güzel. Bir de şuradaki kısmı almak istiyorum. Bir tane daha yollayayım. Gayet güzel. Arkadan yardıracağız inşallah. Şuradan atayım, şuradan atayım. Şu kraliçenin olduğu kısımdan saldırmak istiyorum. Gayet güzel. Bir de şuradan kral kraliçeyi de yollayayım ki rakibin kraliçesini benim kraliçem alsın. Şuradan binicilerimiz var. Binicileri de şuradan yollayacağım. Güzel bir şekilde şuraya bir dondurma büyüsünü atarsam güzel olacak. Şuraya da binicilerimin üstüne bir öfke büyüsünü atarsam çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Biniciler gerçekten ejderlerden şu an daha çok hasar veriyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Onun dışında başka var mı? Zaten başka da bir şey kalmadı. Köyü çok temiz bir şekilde üçlediğimi düşünüyorum. Bu ganimeti alalım. Yükseltmelerimizi yapalım hızlı bir şekilde köye girdikten sonra. Bakalım şurayı nasıl tamamlayacaksınız? Abicim al şu X sayını. Kraliçemizin özelliğini kullanalım. 5 seviye oldu. Alırım bir hayırlı olsun arkadaşlar. Bir gün bu mikrofonu uçuracağım. Onu da biliyorum ama ne zaman uçuracağım? İnşallah elimde kalmaz bu mikrofon.
Abicim al orayı da. Daha 100.000 altın var. Çabuk lan. Çabuk. Bu ejderleri birazcık daha hızlandırmaları gerekiyorlar ya. Bence, ben kendi düşüncem bu arkadaşlar. Bir tık daha hızlandırmaları iyi olabilirdi. Bence. Ben öyle düşünüyorum. Onun dışında toparlasınlar hızlı bir şekilde. Güzel, 23.000 kaldı. Sadece 12.000'i şu toplayıcının içinde. Bu toplayıcılar gerçekten dolu oldukları zaman arkadaşlar dehşetül vahşet ganimet veriyorlar. Onu söyleyeyim ben. Temizinden köyde 3 dedik. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen hızlı bir şekilde eve geri dön diyeceğiz. Güzel. Şuradan bakalım. Şuradaki büyücüyü basabiliyorum artık. Gayet iyi. Bir de bir inşaatçım var arkadaşlar. O bir inşaatçıya da ben şuradaki düşük iksir toplayıcımı sürekli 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 basmak istiyorum. Aradan onlar da çıksın. Bu düşük olanları bastık zaten, şuradaki depoları mepoları hepsini eşitledik arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Başka da bir şey kalmadı. Kraliçeme yükleneceğim. Ancak şu güncelleme geldikten sonra biliyorsunuz inanılmaz maliyet düşüklüğüne girecekler. O yüzden kar edelim diyerekten arkadaşlar. Şimdi bu videoyu burada virgülleyeceğim. Çünkü yarın yeni güncelleme haberleri gelebilir. Takip etmeyi mutlaka ama mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.